Dev maç Show TV'de değerli seyirciler. Yılın ikinci derbisinde Fenerbahçe ile Beşiktaş karşı karşıya. Ligde zirveye oynayan bu iki takımın mücadelesi pazar günü saat 14.50'den itibaren Show TV'de. Evet değerli seyirciler, Fenerbahçe ligde 3 yıldır yenemediği Beşiktaş'ı acaba bu kez mağlup edebilecek mi? Beşiktaş ise 48 maçtır koruduğu yenilmezliğini sürdürebilecek mi? Fenerbahçe Beşiktaş karşılaşması pazar günü saat 14.50'den itibaren Show TV'de. Show TV sporda başka bir alem.
Sevgili izleyiciler, yarınki otomobilimiz Doğan SL.
İşte Tofaş'ın yeni motoru. Yüksek teknoloji ürünü. Çok güçlü. Yakıtta olağanüstü tutumlu. Doğan SL için. Türkiye'nin süper motorlu lüks otomobili. Doğan SL, Tofaş gelişimlerinden.
Bu otomobile sahip olabilmek için şu andan itibaren aramaya başlayabilirsiniz. Telefon numaralarımız sarı anahtar için 900 910 111, kırmızı anahtar için 900 910 112, mavi anahtar için 900 910 113, yeşil anahtar için 900 910 114.
Gündüz ve gece Show Radyo.
Show, show, show Radio. Show, show, show Radio.
FM 88.8 daima sizinleyiz. Show Radyo.